Kristal grafiğinde belirlediğimiz sekiz elli hedef için bir tepkisel hareket oluştursa da sekiz elliye yaklaşamadan bir geri çekilme durumu oluşturup güç kazanma hareketlerinin devam ettiğini görüyoruz. Şu bölgedeki direnç noktası olan yedi yetmiş beş bölgesi de önem kazanmış oldu. Artık yedi yetmiş beş bölgesi üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturması gerekiyor öncelikli olarak. Daha sonra sekiz elliye yakın hedef bölgemizi gerçekleştirip üst bölge hedefe doğru dokuz bölgesine kadar yükselişleri devam ettirmek isteyebilir. Fakat bunun için öncelikle sekiz elli üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirmesi veya sekiz elli üzerine hacimli yükselişleri oluşturması gerekiyor. Bunu sağlayabilirse dokuz üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra daha sonraki direnç noktası olan dokuz altmış beş on bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirebilir. Bu şekilde geri çekilme güç kazanma hareketlerini devam ettirerek şu andaki destek noktasına kadar yaklaştığı olan yedi on bölgesi önemli destek noktası. yedi on bölgesi altına geçiş oluşturursa altı altmış beş bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı önemsememiz gerekecek. altı altmış beş bölgesinin altına geçişlerde meydana gelirse kesin stop bölgemiz olan altı bölgesini takip etmemiz gerekecek. O bölgenin altına geçişler oluşursa da mutlaka kesin stop durumunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. yedi on bölgesinde tutunma hareketlerini sürdürüp oradan yapacağı tepkisi hareketlerde hacimsel durum teşkil ederse sekiz elli hedefini gerçekleştirebilir. Penguen Gıda grafiğimizde şablon durumunda altı hedefimiz vardı. Hacimli yükselişlerle altı üzerine geçiş yaparak yedi on beş bölgesine kadar bir yükseliş durumunu gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ve bu yükselişi devam ettirmek için şu andaki direnç noktası olan yedi yirmi beş direnci önem kazanmış durumda. yedi yirmi beş direncini geçip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse daha sonraki direnç noktası olan yedi seksen beşe kadar bu yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturabilir. yedi seksen beş bölgesinin üzerine geçişlerde oluşursa artık yakın hedef bölgesi olarak sekiz elli ve sekiz elli üzerinde şablon bölgesinin üst noktası olan da dokuz bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturan bir şablon durumu gerçekleşebilir. Tabi bunun için öncelikle yarı yarıya stop noktası olarak altı altmış beş bölgesini belirlemiş olduk. Kesin stop bölgesi olarak da altı otuz bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme ve güç kazanma durumları oluştursa da özellikle altı otuz bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam ettirme ihtimali daha yüksek gözüküyor ve bu yükselişte de tabii ki sekiz elli bölgesine kadar devam ettirme ihtimalini gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. Petun grafiğimizde şablon durumunda altmış hedefimiz vardı. altmış hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlarla haftayı kapattığını görüyoruz. Bu durumdan sonra yukarıda yetmiş hedefini belirlemiş olduk ve yetmiş hedefine giden süreç içerisinde de bu bölgede önemli direnç noktası olarak da altmış dört elli bölgesi var. altmış dört elli bölgesi geçilip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yetmiş ve daha sonraki şablon bölgesinin üst noktası olan yetmiş iki bölgesine kadar yükselişleri devam ettirebilir. Bu bölgede altmış beş hedefini geçtiği anda hacimsel durumunu teşkil ederse seksen bölgesine kadar da kanal bölgesinin üst noktasına kadar da bu yükselişleri devam ettirme ihtimalini oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde yarı yarıya stop noktası olarak elli üç otuz beş bölgesini, kesin stop noktası olarak da kırk sekiz kırk bölgesini belirlemiş olduk. kırk sekiz kırk bölgesinin altına geçişler oluşursa mutlaka stop durumunu değerlendirip alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. elli üç otuz beş bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin altına geçişler olmadığı sürece yukarı yükselişleri devam ettirerek öncelikle yetmiş hedefimizi ve kanal bölgesinin üst noktası olan seksen bölgesine kadar da yükselişleri devam ettirme ihtimalinin yüksek olarak takip edebiliriz. Pinsu grafiğimizde şablon durumunda dokuz on hedefini belirlemiştik ve o bölgeye yaklaşan bir durum sergilese de üzerinde kalıcı kapanışları oluşturduktan sonra yukarı yükselişleri devam ettirirse on bir on beş hedefini belirlemiş olduk. Tabii bunun için öncelikle şu bölgedeki direnç noktası olan dokuz otuz beş ve daha sonraki direnç noktası olan on sıfır beş bölgelerini geçiş sağlaması gerekiyor. Bu bölgeleri geçiş esnasında hacimsel durum bunu desteklerse on bir on beş hedefini rahatlıkla gerçekleştirip kanal bölgesinin üst noktası olan on ikiye kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimali oluşturabilir.
Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde şablon bölgemizdeki birinci destek noktası olarak sekiz kırk bölgesini takip edebiliriz. yedi elli beş bölgesi yarı yarıya stop noktası, altı doksan bölgesi de kesin stop noktası olarak takip edeceğimiz en önemli destek noktalarımız. O bölgenin altına geçişler oluşursa da mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Tat Gıda grafiğimizde şablon durumunda yirmi dokuz elli hedefimiz vardı. yirmi dokuz elli hedefini gerçekleştirdikten sonra bir geri çekilme güç kazanma durumu oluşturarak haftayı kapattığını görüyoruz. Ve şu bölgedeki destek noktamız olan yirmi sekiz yirmi beşin de çalıştığını görüyoruz. Bu bölgede tutunmayı sağlarsa buradan tekrar yukarı rahatlıkla hareket edip şu bölgede yapmış olduğu kısa zirveyi ve şablon bölgemizin üst noktası olan otuz iki yetmiş beş bölgesine kadar yükselişleri yapma ihtimalini oluşturup o bölge üzerine geçişleri sağladıktan sonra da artık yakın hedef bölgemiz olarak otuz beş hedefini belirlemiş olduk. otuz beş bölgesine kadar yükselişleri devam ettirip kanal bölgesinin üst noktası olan otuz altı elli bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde yarı yarıya stop noktası olarak yirmi altı kırk bölgesini, kesin stop noktası olarak da yirmi dört yirmi beş bölgesini belirledik. yirmi dört yirmi beş bölgesinin altına geçişler oluşursa mutlaka kesin stop olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Alt bölgelere devam eden bir düzeltme durumu oluşturursa o bölgenin altında kaldığı sürece lot çoğaltma işlemleri alt destek bölgelerinden oluşturulabilir. Tukaş grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz beş yirmi beş hedefimiz vardı. beş yirmi beş hedefimizi gerçekleştirip yukarı altı kırk beş bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirip o bölgeye yakın kapanışla haftayı kapattığını görüyoruz. Daha sonraki direnç noktası olan şablon bölgesinde altı altmış beş bölgesi var. Şayet altı altmış beş bölgesinin üzerine geçişler oluşursa yakın hedef bölgesi olarak yedi kırk beş bölgesini belirledik. yedi kırk beş bölgesine kadar yükselişleri hacimli bir şekilde devam ettirirse şablon bölgesinin üst noktasına kadar ve kanal bölgesinin direnç noktası olan dokuz bölgesine kadar da bu yükselişlerin devam ettirme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, dört yirmi beş bölgesinde kesin stop noktası olarak belirlemiş olduk. Bu bölgelerin altına düşüşler oluşturmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam ettirme ihtimalini sürdüğünü ve yedi kırk beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra da daha üst bölgelere yönelen bir şablon durumunu oluşturma ihtimalini daha yüksek görüyorum.